Yani bir kere bazı şeyleri ben o gözlükle
Avrupa'nın güvenliği tartışılırken.
Tabii ki, tabii ki çok öncesinde yapılmış.
görüyorum. Bu bir ticari anlaşmadır ve bu ticari anlaşma bizim lehimize olan tarafı şu: ortaklardan birisi yabancı olunca başka ülkelere, daha büyük ülkelere pazarlama imkanı çıkar. Yani bu Türkiye'de savunma sanayinin gelişmesine büyük katkıdır. Bunu niye söylüyorum? Merak eden baksın, bin dokuz yüz doksan dokuz plan bütçe ve iki bin yılları bütçelerinde benim plan bütçe kurulundaki konuşmamdır bu. Savunma sanayini geliştireceksek, savunma sanayini de ürettiklerimizi ihraç etmeliyiz ki araştırma geliştirme maliyetleri, amortismana e, katılmış olsunlar. Biz daha fazla üretim, daha fazla teknolojiler geliştirebiliriz.
Zaten buradaki anlaşma da Avrupa pazarından başka Afrika'ya satacağız.
Ama ben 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 işin ticari olduğuna bakıyorum. Bakın, bakın ben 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 işin ben, ben işin realitesindeyim ve
Satacağız yani. Ticaretten bahsediyorum ya.
Onu da söyledim zaten.
bu ve, ve bu
Hem savunma
Biz hayal mi anlatıyoruz ya?
fikre ve bunun
hem ekonomi tarafı.
<laughs>
ticareti, bunun ticareti Türkiye'de savunma sanayinin geliştirilmesinin önünü açar.
Ticareti de olacak yani.
Çünkü savunma sanayi araştırma geliştirme maliyeti yüksek bir sektördür. Eğer siz o sektörün maliyetine yalnız kendinize mal satarsanız, kendiniz katlanırsınız ve çok büyük gelişme göstermez mümkün değil. Ama ihracat yapıyorsanız, ki şu anda Baykar ihracat yapıyor.
yüzde doksan sekizi gelirlerinin ihracat.
Hayır işte efendim, ihracat yapıyorsanız o zaman ne oluyor? Türkiye'de yaptığınız araştırma geliştirme maliyetleri, yani onlar amorti edilip maliyete konuyor ya ürün maliyetine, finanse edince daha da mükemmel. Yani ben bu anlaşmayı şöyle görüyorum. Demek ki Baykar eğer burada bu işi yaptıysa Türkiye için düşünmediğimiz başka savunma sanayi araçları da geliştirebilir. Çünkü bu imkanı buldu. Bu çok güzel, takdire şayan bu tarafıyla bakmak lazım.
Çünkü Leonardo uzay sistemleri de yapıyor zaten.
Efendim işte evet. Yani uzay sisteminin daha da geliştirmek için, bakın ben size uzayla uzay
Biz o uzay teknolojilerinden faydalanabilecek miyiz?
Elbette.
Türkiye'nin bir Starlink'i
hani hani
Anlaşma o zaten.
neden olmasın?
siz benden bazen bazen benimle tartışıyorsunuz ya böyle bazı görüşlerime, ben alışıkım. Sene bin dokuz yüz doksan beş.
Tartışmıyoruz ki, ilave yapıyoruz Sayın Bakanım ya.
bin dokuz yüz doksan beş Mali Müşavirler Birliği Kongresi'nde, TURMOP Kongresi'nde eleştirilere yanıt verirken dedim ki bir gün uzay muhasebesi tutacağız.
Evet.
Herkes dediler ki Masum Türker hayal görüyor. Evet, hayal gördüm. Gelecek sene muhasebe uzmanlarının kongresinin konusu uzay muhasebesidir. Neden? Çünkü uzayda artık bu muhasebe söz konusu, hani uydular, Elon Musk'ın bahsettiği ve bin dokuz yüz doksan beş yani hayal, hayal gücü.
Sene kaç? Kaç yılında? Kaç? otuz.
Ha niye bu hayal gücü? Bana sordular ya nasıl söyledin? Kardeşim dedim. Deniz altında yirmi bin fersah yazıldığı zaman denizaltı yoktu. Adam hayal edip yazdı.
Biz de şimdi hayal edelim ileride uzayda iş olsun. Bakın şimdi herkes uzayda yer tutuyor. Şimdi bunu niye söylüyorum? Burada da doksan iki bin, bin dokuz yüz doksan dokuz ilk bütçede ve ikinci bütçede hatırlıyorum. Diğer bütçeleri konuşup konuşmadığımı bilmiyorum. Ama Savun, Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçesi görüşülürken aynen yaptığım konuşma şudur. Orada evet. Var o kitapçıkta. Diyor, tutanakta diyorum ki savunma sanayini geliştirmek lazım ama geliştirmek için ihracata yönelmemiz lazım. İhracat yaparsak araştırma geliştirme maliyetine diğer ülkeleri de katmış oluruz.
Elbette.
Hani Amerika'nın diğer ülkelere sattığı gibi.
otuz beş ülkeye satıyor şu an.
Bugün bu hayalimi, bu konuşmamı gerçekleştirdiği için yıllardır geç, yani bu, bu anlaşmayla değil, daha da geliştirici Sayın Baykar'a teşekkür ediyorum. Yani o şirkete.
Hep beraber.
Şimdi buradaki Avrupa ordusu hikayesi şu, bakın.
Peki.
Avrupa yeni bir ordu kuramaz. Neden bir ordu kuramaz?
Kısaca alayım, o konuyu geçtik çünkü.
Aramızda asker kökenli bir profesör var.
Aha.
Neden kuramaz? Bir orduyu kurarken başkomutan kim olacak? Komutanlar, onun çalışması bile ayları bulur. Ama hazır NATO'nun yapısı var. NATO'nun yapısında kim tehdit ediyor? Amerika. Avrupa ülkeleri Amerika'ya karşı kimin desteğini almak istiyorlar? NATO'da üçüncü büyük orduya sahip olan Türkiye Cumhuriyeti'ni. Bunu isterken de Türkiye Cumhuriyeti burada dolduruşa gelmiyor. Neden gelmiyor? Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın İngiltere'ye gitmemesi diplomatik ad, adın açısından önemli bir başarılı faaliyettir.
Sakin.
Bir, gitmeyince Rusya'yı karşısına almıyorsun şu anda. İki, Ukrayna'ya da hayır demedim diyorsun, Dışişleri Bakanı gönderiyorsun. Üç, Amerika'ya karşı orada NATO ile ilgili yapılacak konuşmalarda taraf olmuyorsun. Ve, ve, ve dört, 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 en önemlisi işte Polonya Başbakanı geliyor.
Zaten söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. NATO'da beraber olacaktı.
Oraya katılanların Türkiye'yi de ikna etmemiz lazım düşüncesiyle Türkiye'yi tek tek ziyaret edecekler. Ama bu Avrupa ülkelerinin de bir yapısı var, güvenmemek lazım.
Şimdi Avrupa, evet.
Ne? Neden güvenmemek lazım? Çünkü iki bin yılında Avrupa Birliği'ne bizi müzakereye kabul ettikleri zaman o tarihte Helsinki'de Finlandiya Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla Türkiye Avrupa Birliği'ne girmedikçe Güney Kıbrıs'ı almayacaklarını söylediler. Ama bunu söyleyen adamlar Türkiye'de hükümet değişince, AK Parti iktidarı gelince o eski iktidara verdikleri sözü sanki vermemişler gibi istedikleri gibi yapıp Güney Kıbrıs'ı buna rağmen aldılar.
Bu konuyu artık yılların deneyimiyle hem bizim dış politika yöne, e, şeyi stafı hem de Cumhurbaşkanı tecrübeli olduğu için ne diyor biraz evvelki
Karar vericilerimiz.
Sayın Selvi de bir şey mi söylüyor?
konuşmada? Diyor ki biz yemeyiz diyor.
Sayın
Avrupa Birliği'nin anahtarını kaçırır. Onun için Avrupa ordusu kurmak yerine NATO'daki Avrupa ülkelerini almaları gerekir.
Teşekkür ediyorum.
Ama alırken Türkiye'yi almazlarsa nedir? Bu arada bir hatayı yapmayalım. Ben bunu hatırlatayım bu konuda konuşan herkese.
Peki.
Garantör ülke oluruz filan diye değil. Garantör değil. Olacaksak asli ülke olacağız.
Peki.
Yani asli ülke olacağız ki Avrupa Birliği'nin de üyesi olacağız Cumhurbaşkanımızın dediğini yapmak için.
Peki, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Selvi. Baykar'la ilgili mi?
Fulya Hanım, hani ben bu milli konularda siyasi polemik konusu yapmamaya özen gösteriyorum ama buradaki vizyoner bakış açısını ortaya koymak ve bir hakkı da teslim etmek e, gerekiyor. Ben hep Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantılarını çok dikkatli takip ederim. iki bin dokuz iki bin on tarihli Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında orada Başbakan Erdoğan çok tarihi bir karar almıştı. Yerli ve milli savunma sanayiye geçiş noktasında. O toplantıya katılanların önemli bir bölümü bu hedefe inanmıyordu. Buna rağmen bu başarıldı. Çünkü o zaman Sikorsky helikopterlerinin alınması süreci vardı. Yani biz Amerika'nın ürettiği e, savunma sanayi ürünlerini alalım, kullanalım. Çünkü bizim askerlerimiz de bunların eğitimini alıyor diye bir anlayış vardı. Ama Erdoğan orada çok güçlü bir irade ortaya koydu. yüzde seksen civarında dışa bağımlıydı. Le Monde bunu yüzde yetmiş olarak ifade etmiş. Şimdi geldiğimiz noktada savunma sanayinde üç bine yakın firmamız var. İhracatımız, o da nitelikli ihracat, altı bin beş yüz dolardan, milyar dolardan on bin milyar dolara doğru çıkıyor ve bu tür ortaklıklar yapılabiliyor ve yüzde seksen iki oranında yerli ve milli üretime ulaştık. Bunun altını çizmek istedim. Yani ben bunu bir polemik konusu olarak söylemiyorum ama geçen seçimde maalesef çok üzücü örneklerini yaşamıştık. İşte bir parti lideri çıktı, Ali Babacan gibi, o da merkez sağdan gelen birisi, Baykar'ı tehdit etmişti. Hesap soracağız demişti. Sezgin Tanrıkulu, C H P milletvekili, Baykar'ı yine tehdit etmişti. Kılıçdaroğlu işte Atatürk Havalimanı'na bir uzay ve havacılık üssü kurma projesinde Amerikalı bir şirketle e, bunu yapmayı taahhüt etmişti. Ondan dolayı Baykar'la bir e, polemik yaşadılar. Hani şunu ifade edeceğim. Buralara çok kolay gelmedi. Hani yiğidi öldür hakkını yeme. Burada Erdoğan'ın o vizyoner bakış açısı ve bir lider olarak arkasında durması hakkını da teslim etmek istedim.
Ben de bir cümle ekleyebilir miyim?
Teşekkür ederim. Kısa bir ilave alayım. Başka başlıklar da var çünkü konuşacağımız.
Şöyle, e, bu konuyu konuşurken aklıma e, biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük savunma fuarlarından birisi Saha Expo'da konuşma yapan e, emekli e, Korgeneral, e, e, Orgeneral Ergin Saygun Komutan'ın
Aygün Paşa komutanım.
Ergün Saygın.
e, açıklaması aklıma geldi.
Emekli, evet, Genelkurmay ikinci Başkanıydı.
Böyle e, gözleri dolu dolu bir vaziyette fuarı gezdikten ve bizim bu gencecik mühendislerimizin, Selçuk Beylerin, efendime söyleyeyim TUSAŞ'taki mühendislerimizin e, ve daha nicelerinin ürettiği o silahları gördükten sonra şu cümleleri kuruyor e, Saygun Paşa. Askeri yardım malzemesi kullanmanın mahcubiyetiyle, can sıkıntısıyla büyüdük hep. Askerimizin üzerine U S yazan battaniye örttük, U S yazan tabaktan, U S yazan kaşıktan yemek yedirdik. Kolunda Alman bayrağı olan eğitim elbiseleri dağıttılar, bunları giyin dediler. Bir şeyi dışarıya satalım diye uğraştık hep. O günlerde hatırlarım, efendim şöyle bir şey yaptık, şu kadar milyon dolar kar ettik derlerdi. Şimdi bakıyorum beş buçuk milyon dolar, altı milyon dolar ihracatlar yapıyor. Bunları yaşamamışsanız şunların ne anlama geldiğini takdir etmek zor.
Ben de bir söz hakkı
Tabii
Bir, bir
istiyorum.
vereceğim.
müsaade ederseniz Sayın
Son son cümle.
Tamamlasın vereceğim hocam.
Komutanım. Ee, Kıbrıs'ta uçaklarına lastik bulamayan, telsiziyle beraber haberleşemeyen, daha şu yakın zamana kadar piyadesinin milli tüfeği olmayan bir ülkeden İtalya'nın havacılık sektörünü artık domine eden, dünyada uçan her üç İHA'dan ikisini üreten, Avrupa'nın dönüp bakıp hangi savunma e, ülkesiyle işbirliği yaparız dediği zaman kapısına geldiği bir Türkiye'ye, efendim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden şu kadar milyon almışlar, T üç Vakfı'na aktarmışlar diyen kafayla, çocukların yapay zeka robotik kodlama öğrendiği atölyeleri kapatıp saçma sapan derneklere peşkeş çeken kafayla, iki tane üç tane lokantanın önünde poz verip burnunun dibindeki İstanbul Havalimanı'ndaki Teknofest'e gidip oradaki çocukların heyecanını görmeyen kafayla, bu İHA'ları SİHA'lara dokunacağız diyen kafayla, İHA'ları SİHA'ları yeni nesil JITEM olarak adlandıran kafayla bunların hiçbirisini yapamazsınız. Ne yaparsınız?
O, o kafa eskiden AK Parti'deydi.
Ben ben bir söz...
İsrail'in İsrail'in kapısında bize Heron verin diye beklersiniz.
Daha o, o kafa eskiden AK Parti'deydi.
Bir müsaade edin Sayın Bakan. Obama'nın Obama'nın kapısında
Peki.
Bir dakika hocam, bir dakika.
bize Reaper tipi İHA SİHA verin diye beklersiniz.
Şimdi
Teşekkür ediyorum Taha.
Bu yüzden bu yüzden Burada gece gündüz çalışan Selçuk Bey ve ekibini ve onların arkasında siyasi hayatı pahasına dimdik dağ gibi duran Sayın Cumhurbaşkanı'nı burada e, hakkını teslim etmek gerekiyor.
bir söz ekleyeceğim. Bir dakika.
Şimdi e, hocam sizinle şu boyutuyla devam edelim.
Bir şey Saygun Paşa'yı ben ilave ettim.
Tamam, kısaca alayım hocam, bir başka boyuta da geçeceğim sizinle çünkü.
Emrinde yaşamış birisi olarak. Saygun Paşa bir kahraman Türk subayı olarak hı hı. aynı zamanda Kıbrıs Harekatı'na katılmıştır helikopter pilotu olarak. Orada söylediği şey çok doğru, sizin de belirttiğiniz gibi. İrtibatımız kesildi harekatta ve Amerikan malı sırt telsizlerle elektronik harpte kendi gemimizi vurduk. Buradan buraya alınan, gelinen nokta Saygun Paşa'mızın ifade ettiği gibi Türk at vur öğün bu noktaya geldi. Bakın şunun güzelliğine bak ya. Attığı silah görüyor musun? Yerden ve havadan aynı anda hedef alabiliyor ve aşağıdaki pilot çok uzak kilometrelerden hedefi vurabiliyor. Bu çok büyük bir caydırıcılık ve Türk aklıdır bu. Buna kim meydan okuyorsa, hangi siyasi partinin ahmağı konuşuyorsa vatana ihanettir bu. Bu bir başarıdır ve Türk milletinin başarısıdır. Türk mühendisinin başarısıdır, Kesinlikle.
Hocam şu...
Türk sermayesinin, Türk aklının ve buna da Bayraktar. Aynısını Anka'da yapıyor, TUSAŞ'ta yapıyor, başka firmalarda.
Evet.
Artık Türkiye'yi kimse tutamaz. İstedikleri kadar konuşsunlar. Pardon, buyurun.
Teşekkür ediyorum hocam. Hatta oturmayın, şuradan devam edelim.
Ama, ama bu senin mensubu olduğun ordunun başarısıdır. bin dokuz yüz altmış beş
Onu...
Evet.
yılında Johnson'ın mektubundan sonra savunma sanayi için ilk derneğin kurulan bütün paralarını, bu vakıfların altyapısını yapan derneğin
Buyurun hocam.
Ya şimdi Sayın Bakanım, devlette süreklilik esastır.
paralarını o zaman ordudaki subaylar
Her bir komutan,
Peki.
maaşlarından kesip verdiler.
her bir başbakan.
Peki.